Selamlar, ne habersiniz bakalım? Yaklaşık bir ay önce Rick and Morty'nin yeni sezon fragmanı çıkmıştı. Bu kısa tanıtımda bile birkaç Marvel göndermesi vardı. Bunun hakkında bir shorts yapmıştım ama yine de bahsedeyim. İşte tam bu sahnede Summer'ın arkasında gördüğümüz şeyler. Orada Magneto'nun kaskı bile var. Gerçek şu ki Summer bunlardan birini alabilirdi. Aslında aldı da zaten.
Dad's got you in the family business too, huh?
Yeah, Morty's an easy mark, but Rick pays me in things like Wolverine claws.
Well, looks like you got this.
Bu arada şu anda gördüğünüz sahneler 6. sezonun 1. bölümünden kesinti. Yanılmıyorsam bu bölüm 4 Eylül'de yayına sürülmüştü. Ki birazdan bölümün özetini de yapacağız. Bu arada yeni sezonun 2. bölümü 11 Eylül'de yayınlanacak. Geriye kalan 8 bölüm ise bir hafta aralıklarla düzenli olarak vizyona girecek.
Here we go!
Görülen o ki Rick ve Morty kalenin kalıntılarında mahsur kalmış. Diğerleri ise açlıktan birbirlerini yemekte. Tabi kısa süre ardından Rick ve Morty Space Beth tarafından kurtarılıyor. Tıpkı Tony'nin Kaptan Marvel tarafından kurtarıldığı gibi.
Morty, I told you to write this down. I don't have a helmet like that Avengers guy did. Been drinking a lot of my piss.
Eve döndüklerinde Rick portal sıvısını sıfırlayarak portal silahını Evil Morty'nin sabotajından düzeltmeye çalıştı. Ancak yanlışlıkla portalları kullanan tüm insanların orijinal evrenlerine geri gönderilmesine neden olan bir aksaklık meydana geldi. Buna Jerry de dahil.
Are we about to die?
No, we're about to vanish from this reality.
That's totally dying.
No, it isn't. It's everyone from this reality returning to their reality of origin.
Back to our original universes.
I explained it fine, Morty. You're spoon-feeding spoon.
İşte bu bölüm kendi zaman çizelgelerine gittiklerinde yaşadıkları macerayı anlatıyor. Tabi onların geri gelmesine katkı sağlayan bu üçlüyü de unutmayalım.
Yes, I could loot some stuff. Fine. Yeah, okay. Let's make it quick. Awesome. I've never been. Let's do this. Okay. Adventure family. Woo! <laughs>
Bu arada bu bölümde karakterlerin geçmişleri hakkında biraz da bilgi edindik. Mesela Morty'nin gerçek evrenindeki Beth ve Summer'ın öldükleri ortaya çıktı.
You bailed and left us to freeze.
I was apologizing for that earlier.
Your mom and sister died, Morty! And I moved on.
Ayrıca C-131 dünyası yok oldu. Şimdi ise karakterlerimiz yeni bir evrendeler.
Can't we just go back and fix it?
I can't believe portal travel's broken.
Şunu da belirteyim, bu bölümün adı yani Solarix 1972'ye ait Solaris adlı filmden esinlenme ve Ölümcül Jerry kazanıyor repliği Mortal Kombat'a bir gönderme.
Be down for a little team up.
I really don't team up anymore. Managing people, such a headache.
Fatality. Jerry wins.
Doğrusu bölüm gayet güzeldi. IMDb puanına baktığımızda 10 üzerinden 9 şeklinde görebiliriz. Şahsen bu yapım kendini izletmeyi de başarıyor. Özellikle yapımcıların yeni sezon için yaptıkları övgülü açıklamalar her yeni bölüm için merak uyandırıyor. Pekala, bugünlük benden bu kadar olsun. Beğeni atarsanız çok mersi bu arada. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Açıklamada ve yorumlarda link var. Hepinizi bekliyorum. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.